Evet sevgili seyirciler, bu üniversite, Samsun 19 Mayıs Üniversitesi, özenilen üniversite. Hakikaten son derece güzel görüntüler. Gidip gördüğünüz zaman daha da etkileyici ve çarpıcı görüntülerle karşılaşabiliyorsunuz. Eğitim seviyesi Türkiye ve dünya standartlarında en üst sıralara çıkmaya başlayan bir üniversitenin rektörü Sayın Profesör Doktor Hüseyin Akan konuğumuz. Yanımızda, hoş geldiniz Hüseyin Bey.
Hoş bulduk Fuat.
Evet, Samsun'dan buraya kadar geldiniz. Teşekkür ediyorum. Hakikaten bizim programımızın formatı gereğince sizin yaptığınız çok önemli bir çalışma var. Bu çalışmayı da biz seyircilerimize duyurmak istedik. Siz de sağ olun, kırmadınız davetimizi, geldiniz. Bu çalışmayı biraz sizden dinlemek istiyorum. Çünkü yurt dışında olup da Türkiye'de okumak isteyen hem yabancı hem de başka ülkelerin vatandaşı olmuş olan Türkiye kökenli yurttaşlarımız da var. Onların çocukları da var. Ve ben kendimden biliyorum. Bir sürü tanıdığımın çocuğu için bir takım konularda görüşmeler yaptım. Ve Türkiye'de okumak istiyorlar. Yani Türkiye'deki üniversitelerin hakikaten düzeyi çok yükseldi ve dünya standartlarını yükseldi. Hem ülkelerinde okuyacaklar hem kaliteli okullarda okuyacaklar. Evet, 19 Mayıs Üniversitesi ne yapıyor?
Evet, şimdi şuradan başlayayım. Dünyada 4 milyon üstünde uluslararası öğrenci var. Yani başka ülkelerde, doğduğu ülkenin dışında okuyan öğrenciler. Bunun sadece Türkiye 40 bin civarını ancak kendisi okutabiliyor. Türkiye'nin şöyle çok büyük bir avantajı var. Aynı sağlık alanında olduğu gibi çok nitelikli eğitim var hemen her alanda, yüksek öğretim olarak ve bunun ücretleri oldukça düşük.
Yani okumak, üniversitede okumak çok az maliyetli. Bir de Türkiye'de yaşama koşulları da çok rahat.
Hı hı.
Yani çok az bir şey harcayarak Türkiye'de barınabilir ve geçinebilirsiniz. Dolayısıyla çok büyük bir avantajı var Türkiye'nin eğitim açısından.
Evet.
Bunu tabii Türkiye özellikle son 3-5 yıldır bu konuda atak yaptı diyelim. Yabancı öğrenciler de Türkiye'nin bu özelliğini fark etmeye başladılar. Ama şöyle bir sıkıntı doğdu diyelim. Eskiden merkezi bir sistemle sınav yapılıp yerleştiriliyordu. Daha sonra YÖK bence isabetli bir karar alarak uluslararası öğrencilerin kayıtlarını ve seçmesini her üniversitenin kendisine bıraktı.
Kendisine bıraktı. Çok önemli bir karar. Hakikaten çok takdir edilecek bir karar.
Evet, çok doğru bir isabetli bir karar oldu. Tabii burada yurt dışındaki öğrencilerde şöyle bir sıkıntı oluştu. Bir, peki o zaman üniversite neye göre değerlendirecek? İki, öğrenci başvururken elinde neyle gidecek üniversiteye? Şöyle de birçok ülkenin merkezi sınavı var ama bazı ülkelerde örneğin merkezi sınav yok. Orta öğretim bitirme notuyla alıyorsunuz. Onlar da genellikle abartılıyor. Bu sefer de bir haksızlık oluyor. Ya da daha niteliksiz öğrenciyi daha nitelikli öğrenci yerine alma ihtimali ortaya çıkıyor. Bunu ortadan kaldırmak için biz 3 yıl önce, bu yıl üçüncüsünü yapacağız, bir uluslararası sınav yapmaya başladık. Bunu aslında başka üniversitelerde yapıyor ama o üniversiteler genelde şöyle yapıyor. Örneğin A Üniversitesi işte İstanbul'da bir sınav yapıyor yabancı öğrenciler. Yabancı öğrenciler ülkesinden kalkıp geliyor, burada bu sınava giriyor bir gün. Şimdi Güney Afrika'dan bir öğrenci kalkacak, burada sınava girecek, sonra kazanıp kazanmayacağı belli değil.
İmkanları var yok belli değil. Evet.
Biz bu bilişim çağında dedik ki bu olmasın.
Çok büyük bir risk tabii onlar açısından. Hı hı.
Bütün başvurular internet ortamında olsun. Öğrenci hiç Türkiye'ye gelmeden bu başvuruyu yapabilsin.
Hı hı.
Ve biz gidelim öğrencinin ayağına, sınavı biz yapalım.
Sınav yapalım. Çok güzel.
Ve bu sene 33 ülkede, Türkiye dahil 33 ülkede, dünyanın 33 ülkesinde bu sene için.
Geçen sene için yaptınız. Bu sene aldık. Yaptınız.
Geçen sene 16 ülkede 26 merkezde yaptık. Bu sene 33 ülkede Mayıs ayında gerçekleştireceğiz, 25 Mayıs'ta
Ha yaptık dediniz ya, gerçekleştireceğiz diyorsunuz.
gerçekleştireceğiz.
Ha, başvuruları aldınız. Daha başvuru alabiliyor mu?
Başvurular devam ediyor.
Devam ediyor. Ben onu öğrenmek istiyorum.
Onu söyleyeceğim. 33 ülkede 50 şehirde yapacağız. Örneğin Almanya'da 8 şehirde yapacağız bu sınavı.
Öyle mi? Hangi şehirlerde yapacaksınız mesela?
Almanya'da aklımda kalan Hamburg, Berlin,
Hı hı.
Köln gibi büyük şehirlerinde, 8 büyük şehrinde.
Hı. Evet. Frankfurt vardır belki. Hamburg var. Evet.
Şunları sayabilirim şuradan: Berlin, Hamburg, Dortmund, Münih, Stuttgart, Köln, Duisburg, Frankfurt.
Hı hı. Evet. Bu şehirler, 8 şehirler değil mi?
Bu şehirlerde sınavı yapacağız ve bütün dünyada saat 10'da sınav olacak. Türkiye saatiyle 10'da.
Hı.
Tabii bu diyelim Kazakistan'da 12'de, Almanya'da belki 8'de ya da 9'da olacak.
Hı hı.
Tabii o şekilde.
Çok büyük farklar var şimdi. Sabahın köründe bir yerde olmaz tabii ki.
Evet. Tabii aynı saatte başlayacak ama aynı anda başlayacak tüm dünyada sınav.
<laughs> Ya da gecenin ilerleyen saatlerinde. Öyle mi?
Tabii.
Ya peki nasıl olacak Avustralya'da şimdi?
Avustralya'da yapmıyoruz. Bizim en doğuda diyelim yaptığımız sınav Filipinler.
Hı hı.
En batıda da Fransa.
Filipinler'de uygun saate denk geliyor herhalde galiba.
Evet, evet denk geliyor. İşte bir 2-4 saat oynuyor diyelim. Orada 12'de ya da 1'deyken Almanya'da ya da Fransa'da 8'de girecekler sınava sabah.
Hı hı. Evet, enteresan. Evet.
Ama 10'da olacak.
Hı hı.
Başvurular Ocak ayında başladı. 2 Mayıs'a kadar devam edecek internet ortamında.
Hı. Evet, buradan duyuralım o zaman. Sevgili seyirciler, başvurular Samsun 19 Mayıs Üniversitesi'nde okumak istiyorsanız bulunduğunuz ülkede sınavlar yapılacak. Ve 2 Mayıs'a kadar başvurabilme imkanınız var ve internet üzerinden başvuruyorsunuz. Sayın Rektör Hüseyin Akan bunu söylüyor. Bu arada internet üzerinden başvurmak için de nereye başvuracaklar, hangi web adresine başvuracaklar?
Şimdi
Arkadaşlar o web adresini de yazalım isterseniz.
şunu bir düzeltme yapayım. Sadece 19 Mayıs Üniversitesi'nde okumak için bu sınava girmeyecekler.
Hı.
Bu sınavı yabancı öğrenci ya da uluslararası öğrenci alımında kullanacağını beyan eden toplam 91 Türkiye Üniversitesi var.
Hı. Ha, hepsi birlikte mi yapacaklar bunu?
Hayır, biz yapacağız. Onlar bu skorla öğrenci alıp diyelim bir Cumhuriyet Üniversitesi'ne gidip başvurabilecek.
Ha. Ha bir dakika, önemli olan bir nokta. Ha şimdi tamam. Çok önemli bir noktaya. Ben sadece Samsun 19 Mayıs Üniversitesi'ne girecekler zannediyordum.
Tabii. Değil. Sınavı 19 Mayıs Üniversitesi yapıyor ama bu skorla öğrenciler 91 üniversiteye başvurabilecek.
Yapıyor. O zaman binlerce öğrenci alınabilecek bu sınavla.
Tabii, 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 tabii.
Binlerce öğrenci. Yani sadece şey değil, Samsun 19 Mayıs Üniversitesi değil, diğer üniversiteler de bu sınavla birlikte öğrenci kabul edecekler.
Evet.
91 üniversite Türkiye'deki. Bunlardan birkaçını sayabilir miyiz üniversiteleri?
Cumhuriyet Üniversitesi, Selçuk Üniversitesi,
Mesela
Şehir Üniversitesi, tabii 30 yok.
özel üniversiteler mi bunlar hepsi? Mesela Hacettepe Üniversitesi var mı mesela?
Bizim sınavda o yok.
Yok. Evet gibi.
30 Vakıf Üniversitesi, 61 Devlet Üniversitesi web sitesinde var.
Bunları web sitesinden öğrenebilirler.
Tabii ben şimdi onu
Evet, bu web sitesinin adresini verelim arkadaşlar.
da söyleyeyim. www.omu.edu.tr'den International Students ya da uluslararası öğrenciyi tıklarlarsa
Bir daha söyler misiniz?
omu.edu.tr
omu.edu.tr çift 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 omu.edu. Doğru mudur Sayın Rektörüm?
tr. Bir de direkt,
Bir bakarsanız doğru mudur?
evet.
Doğru. Evet sevgili seyirciler, bu adrese başvuracaksınız.
Evet.
Bu adrese başvurduktan sonra, yani bu adreste Uluslararası Öğrenciler International Student'a gireceksiniz ve oradan bütün bilgileri alıp 2 Mayıs'a kadar başvurmanız gerekiyor. Ve bu Samsun 19 Mayıs Üniversitesi'nin yaptığı bu başvuru sonucunda aldığınız sonuçla sadece 19 Mayıs Üniversitesi değil, Türkiye'deki 33'ü vakıf 91 üniversiteye, özel üniversiteye başvurabilme hakkınız var. Peki başvurdukları bu üniversiteler kendileri de ayrıca özel sınav mı yapacaklar?
Yok. Şimdi zaten biraz da şu dediğim gibi bir nevi bu skoru öğrenci seçmede kullanacaklar. Kendileri ayrıca yapmayacak. İsterse mülakat yapabilir ama
Ha. Evet.
bir web sayfası daha vereyim.
Kazanacaklar başvurabilirler değil mi?
Direkt tabii direkt www.ise.omu.edu.tr ise yani International Students Education ise.omu.edu.tr.
Evet. Hı. Hı hı.
Bu sayfada bizim sınavımızı kabul eden ya da öğrenci alımında kullanacağını beyan eden üniversitelerin listesi var.
Hı hı hı. O üniversitelerin listesi de var.
Sınavı kabul eden tabii o üniversiteler listesi var ve o üniversiteyi o üniversite listesinde tıklayarak üniversitenin ismini o üniversitenin web sayfasına da ulaşıp o üniversiteyi inceleme imkanına da sahipler.
Hangisine girmek istiyorlarsa orayı seçebilirler zaten. Hı hı. Ha, evet. Peki ama daha şimdiden bu merkezi sınav gibi bir şey bu.
Bir anlamda böyle.
Yani şimdiden üniversiteyi seçip işte ben buraya girmek istiyorum mesela demelerine gerek yok.
Yok, yok, yok.
Ancak sınavı kazandıktan sonra o üniversiteye başvurabilirler. Peki Hüseyin Bey, kazanan öğrenci sayısı toplam üniversitenin alacağı kapasitenin üzerindeyse ne olacak?
Şimdi şöyle tabii, mesela biz diyelim diyoruz ki, tabii biz ilan ederken diyoruz ki 4 yıl ve üstündeki üniversiteler, bölümlerde en az 100 üzerinden 60 almış olmak lazım başvurabilmek için.
Kazanan öğrenci sayısı. Hı hı. Hı, evet. Hı hı.
İşte yüksek okullarda 50 almış olmak lazım.
Hı hı.
Meslek yüksek okullarında 40 almış olmak lazım örneğin en az.
Hı hı.
Bunlarla başvuran öğrenciler sıralamaya giriyorlar.
Hı hı.
Yani örneğin tıp fakültesinde diyelim en düşük girebilen 19 Mayıs Üniversitesi Tıp Fakültesinde diyelim 95 olabiliyor 100 üzerinden.
Wow. 95 alması gerekiyor.
Tabii neredeyse.
Yani tıp fakültesine girebilmesi için.
Evet.
Çok yüksek değil mi hocam bu? Yani bu 90.
Çünkü başvuru özellikle oralarda yoğunlaşıyor.
<laughs> Evet.
Dolayısıyla bir anlamda tabii bir anlamda sıralama oluyor.
Yani çok kaliteli öğrenci istiyoruz diyorsunuz yani. Evet.
Ama örneğin kendisini tabii.
Her üniversitenin her bölümü değişebiliyor yani. Bunu üniversiteler bizatihi kendileri yayınlayacaklar mı?
Kendileri şimdi şöyle diyelim Temmuz ayı gibi, Haziran-Temmuz ayı gibi üniversiteler ilan ediyor yabancı öğrenci kontenjanlarını.
Hı hı. Ve puanlarımız da şu bölümlerde şu, şu bölümlerde budur diyorsun.
Bu YÖK sayfalarında da ilan ediyor. Yok, puan ilan etmiyorlar. Öğrenciler oraya başvurabiliyor.
Evet.
Ve diyelim 5 tercih yapıyorlar. Bazı üniversitede belki 7 tercih yapıyorlar.
Hı. Aha. Hı hı.
Sonra üniversitede o başvuranların puanlarına göre isterse bu puanı, isterse kendi yaptığı sınavın puanı veya o ülkelerin diyelim merkezi puanlarını da kullanabilir üniversite.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bir eşdeğerleme yapıp sonra sıralama yapıyor öğrencilerde. O kontenjanı dolduran öğrencileri de asil liste olarak ilan ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani bir anlamda öğrenci, bu uluslararası öğrenciler yaşayabilirim dediği şehirlerdeki birçok üniversiteye başvurabilirler. Ama bu başvuruları tabii dediğim gibi birçok üniversite elden kendisinin yapmasını istiyor.
Evet. Evet.
Biz yine 19 Mayıs Üniversitesi olarak internet üzerinden başvuru alıyoruz.
Bir şey soracağım şimdi burada. Bu üniversiteler toplam olarak kaç öğrenci alacaklar? Yani sizle birlikte hepiniz birden. 90 bin.
Şöyle diyelim 90-100 üniversite desek, ortalama her üniversitenin kontenjanı 200 olsa 20 bin kontenjan ilan ediliyor.
Çok büyük bir rakam.
Evet.
Yani 20 bin yabancı öğrenci alabilecek bu Türkiye'deki üniversiteler.
Tabii.
20 bin yabancı öğrenci.
Tabii. Alabilir.
Müthiş bir rakam bu. Olağanüstü bir rakam. Peki bu tabii özel üniversiteler bunlar. Paralı üniversiteler sonuç itibariyle. Ama Samsun 19 Mayıs Üniversitesi paralı bir üniversite değil.
Değil.
Değil. Evet. Paralı olan üniversiteler de var, olmayanlar da var. Paralı olmayan üniversiteler hangileri 19 Mayıs Üniversitesi'nin dışında?
Bütün devlet üniversiteleri.
Onlardan da var değil mi 91'in içinde?
Tabii.
Var.
61'i onların devlet üniversitesi.
Devlet üniversitesi. Geri kalan vakıf ve özel üniversiteler. Ha.
30'u vakıf üniversitesi.
Hı.
Devlet üniversitelerinde de bir ücret var ama genellikle diyelim en düşük Türk öğrenci harcı Bakanlar Kurulu'nca belirlenen harçtır. Diyelim 1200 lira civarındadır.
Evet.
Yükseğe en fazla tıpta o kadar isteyen üniversite yok sanıyorum. Tıp için mesela 15.000'e kadar yükselebilir.
Hı.
Ama genellikle tıp fakültesi en yüksek ücreti olan üniversitedir. Onlar da 3-5 bin lira, 7 bin lira civarında bir ücret öderler.
Siz kaç öğrenci alacaksınız?
Biz genellikle 450-500 kontenjan ilan ediyoruz ve bunun yaklaşık 350'sini alıyoruz.
Evet. Bu son derece önemli. Peki Hüseyin Bey, neden böyle bir çalışmanın içine girdiniz? Yani yabancı öğrenci, yabancı kökenli öğrenci çok mu önemlidir Türkiye'de?
Şimdi birçok açıdan önemli.
Hı hı.
Bizim 1500'e yakın yabancı öğrencimiz var. Ve 72 ülkeden geliyor bunlar.
Samsun'da 19 Mayıs Üniversitesi.
Yani Madagaskar'ından tutun işte Almanya'sına kadar, İran, Azerbaycan vesaire. Şimdi düşünün 72 milletten öğrenciler bir kampüs içinde Türk öğrencilerle ve birbirleriyle birlikteler.
Müthiş bir kültürel ilişki.
Kültür alışverişi.
Evet.
Büyük bir kültür alışverişi. İkincisi, bizim de yurt dışında bulunan birçok öğretim üyemiz vardır. Hangi şehirde doktora ya da master yaptıysa hangi ülkede, o ülkeye bir sempati duyar genelde. Orada daha rahat hisseder kendisini. Yani burada okuyan başka ülkelerin öğrencileri aynen Fahri konsolosumuz olacak.
Onlar bizim fahri konsoloslarımız olacak aynı zamanda, değil mi? Evet.
Bir diğer bizim bir görevimizdir. Biz mesela son 2 yıldır Afrika'ya açıldık. Afrika'da işte Malawi, Madagaskar, Senegal, Güney Afrika, Nijerya birçok ülkeden orada da sınav yapıyoruz ve öğrencilerimiz var. Birçok çevremizdeki ülkede de yüksek öğretim çok nitelikli değil. Dolayısıyla o ülke için gerekli nitelikli eleman yetiştirme imkanına da sahip değil. Biz Türkiye olarak aslında bir borcumuz hem Afrika'ya hem çevre ülkelere, Orta Asya ülkelerine, kendi kardeş ülkelerimize bir borcumuz. Bizim burada nitelikli üniversitelerde, eğitim yapan üniversitelerde yetişecek bu kişiler ve ülkesine gidip orada söz sahibi olacak, ülkesinin kalkınmasına hizmet edecek. Bu da önemli bir unsur. Bir diğeri de dediğim gibi bir anlamda da biraz işe ekonomik olarak da bakabiliriz. Bugün biz öğrenci ihtiyacı hissetmiyoruz ama gelecekte Avrupa'nın şu anda düştüğü durum gibi üniversitelerimizin bazı bölümleri öğrenci bulmada zorlanacak ki halen başladı bu. Dolayısıyla bizim şimdiden dışarıya açılmamız gerekir. Bu nitelikli eğitim veren ama az öğrenci bulan ya da öğrenci bulmada sıkıntı çeken bölümlerimiz yurt dışından rahatlıkla buralara öğrenci alabilir.
Peki sizce nasıl görüyorsunuz? 20 bin öğrenci aşağı yukarı gelecek Türkiye'ye diyorsunuz. Hepsi gelir mi? 20 bin öğrenci gelir mi? Yani bu sınavlar sonuçunda beklentiniz nedir? Başvurular ne düzeyde?
Şimdi bizim bu sene sırf bizim sınava bizim tahminimiz 6-7 bin civarında başvuru olur ve 5 bin kişi sınava girer diye düşünüyorum.
Vay canına. Daha şimdiden 6-7 bin başvuru oldu.
Evet. Dolayısıyla bu diyelim 20 bin kontenjanın hepsi dolmayabilir ama ciddi bir Türkiye'de bu yabancı öğrenci 2-3 yıl önce diyelim 20 bin civarındaydı. Şu anda 50 binlere yaklaştığı söyleniyor.
Wow.
Belki bu önümüzdeki 5 yılda 100 bini yakalayacağız diye düşünüyorum.
Müthiş bir şey bu. Yani dünya standartlarına geliyor, değil mi? Yani şimdi benim Strasbourg'da okuyan bir hukuk master'ı yapan yeğenim var. Bizim sınıfta diyor 50 öğrenci var, 30'u yabancı diyor.
Aynen.
<laughs> Şimdi Türkiye buna dönüşüyor yavaş yavaş. Bu son derece önemli.
Tabii.
Hakikaten
Şimdi ben hemen bir şey söyleyeyim ona benzer örnek. İngilizce tıp programımız var bizim üniversitenin.
evet.
Biz buraya niyetimiz diyelim 50 kontenjanı varsa bunun en az 25'i yabancı olsun.
Hı hı.
Çünkü bu gelen yabancı öğrencilerin çoğunluğu Türkçe bilmiyor olacak ilk başta.
Evet.
Ve İngilizce eğitimli bir program. Dolayısıyla hoca dersin bir yerinde Türkçe'ye kaçamayacak. Çünkü öğrencisi Türkçe bilmiyor.
Hmm. Aa, evet, çok önemli bu.
Veya bizim Türk öğrenciler, İngilizce programda okuyan Türk öğrenciler o arkadaşlarla ancak İngilizce anlaşabilecekler. Dolayısıyla onların da dilinin pekişmesine, gelişmesine fayda edecek. Yani o dediğiniz doğru. Ben mesela bizim üniversitemizde planlıyoruz. Önümüzdeki yıl bir programda böyle 3-5 İngilizce program açıp lisans programı. Burada yabancılarla Türk öğrencileri neredeyse eşdeğer sayıda tutmak ki dil konusunda da ciddi bir eğitim olsun.
Sizin 1500 öğrenciniz var. Nasıl Samsun'da yaşıyorlar? Samsun'da kültürel olarak nasıl, ilişkileri nasıl? Ben de Samsunluyum. Samsun'u bilirim. Ama nasıl, sizden biraz izlenim alsam.
Tabii şimdi Samsun şöyle diyelim, müsbet anlamıyla söylüyorum. Bu genellikle yanlış anlaşılıyor ama kozmopolit bir şehirdir. Yani her türlü insanı, her türlü unsuru rahatlıkla kabul eden
Hı hı. Evet. Etnik unsur var. Özelliği odur zaten Samsun'da.
o özelliği vardır Samsun'un.
Evet.
Dolayısıyla bunlar çok rahat yurtta olsun, Kredi Yurtlar Kurumu, özel yurt, üniversitenin yurdu, evlerde olsun barınabiliyorlar ve çok da seviliyorlar anladığım kadarıyla. Örneğin bana şehirden şöyle çok tepki geldi. Ya hocam demek onlar sizin öğrencinizmiş. Ben de şehirde bu Afrikalılar nereden geldi diyordum <laughs> gibi. Ya da bir şey söyleyeyim. Geçen sene ben fark ettim. Bir Samsun Spor maçından çıkıyorum. 3 Afrikalı öğrencimiz ya da 5 Afrikalı öğrencimiz boyunlarında Samsun Spor atkısı maçtan çıkıyorlardı.
<laughs> Çok güzel. Harikulade. Çok güzel. O kadar önemli bir şey yapıyorsunuz ki Hüseyin Bey.
Tabii.
Türkiye açısından hem bir de döviz girdisi de oluyor artık. Tabii bunu da belirtmekte fayda var.
Tabii, tabii, tabii. Tabii.
Tabii biraz ayıp olabilir ama sonuçta bir hayatın gerçeği.
Yani sonuçta bir işin ekonomik yanı da var yani.
İşin ekonomik yanı da var. Son derece önemli. O öğrencilerin geldiği şehrin ekonomisine de katkı sağlıyorlar ve Türkiye'ye de katkı sağlıyorlar.
Tabii.
Aynı zamanda kültürel alışverişi sağlıyorlar. Uluslararası ilişkilerde geleceğe müthiş bir şey taşınıyor aslında. İlişki biçimi taşınıyor. Hepsi fahri elçilerimiz oluyor. Hakikaten sizi tebrik ediyorum. Çok önemli bir şey yapıyorsunuz. Ben zaten çok heyecanlandım bunu duyduğumda, sizin yaptığınız çalışmayla ilgili bilgileri aldığımda çok heyecanlandım. Onun için sizin buraya gelmeniz ve bunu duyurmanız son derece bizim için önemliydi. Seyircilerimize tekrar etmek istiyorum izin verirseniz. Sevgili gençler, Samsun 19 Mayıs Üniversitesi'nin düzenlediği merkezi çapta sınava girerek Türkiye'deki 91 üniversitede öğrenim görebilirsiniz. 2 Mayıs'a kadar başvurabilirsiniz. www.omu.edu.tr adresinden, altta görüyorsunuz adresi, başvurabilirsiniz. Burada uluslararası öğrenci eğitimi konusundaki başlığı İngilizce'de yazıyor, International Student diye, Education diye yazıyor ve buradan da girip ilgili bilgileri alabilirsiniz.
Samsun 19 Mayıs Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hüseyin Akan konuğumuzdu. Bu konuda bilgi verdi. Hocam son bir dakikamız var. Son mesajınızı almak isterim.
Son şunu ekleyeyim, kimler girebilir diye söyleyeyim.
Evet.
Yabancı uyruklu olanlar girebilir.
Hı hı. Evet, bu çok önemli.
Türk uyruklu olup da yurt dışında orta öğretiminin tümünü okuyan ve tamamlayan Türk vatandaşları da bu sınava girebilir.
Evet, burada bir şey, hemen bir şey daha sormak istiyorum. Yurt dışında okuyup da orta öğrenimin tamamını orada yapıp da ama o ülkenin vatandaşı olmasa da olabilir, değil mi?
Olabilir tabii.
Evet, bunu da öğrenelim.
Yani sadece Türk vatandaşı ya da çift uyruklu gerekmiyor.
Yani bulundukları ülkenin vatandaşı olması gerekmiyor. Türk vatandaşı devam edebilir ama orta öğrenimini orada yapması yeterlidir diyorsunuz.
Orada okumuş olması gerekiyor. Evet, orada tamamlamış olması gerekiyor.
Ha. Evet, bu da son derece önemliydi. İyi ki bu noktayı atlamadık sayenizde.
Bunlar başvurabilirler.
Evet. Hocam çok teşekkür ediyorum Hüseyin Bey.
Ben teşekkür ediyorum.
İyi ki geldiniz. Müthiş bir iş yapıyorsunuz. Türkiye'ye inanılmaz bir katkı sağlayan bir iş yapıyorsunuz. Tebrik ediyorum. Özellikle memleketimin üniversitesinde böyle bir şey yapılmış olması beni de gururlandırdı ayrıca.
Evet.
Sevgili seyirciler, Samsun 19 Mayıs Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Hüseyin Akan konuğumuzdu. Tekrar ediyorum, özellikle yurt dışında okuyan gençler, orta öğrenimlerini yurt dışında yapan Türkiye kökenli gençler, o ülkelerin vatandaşı olmaları önemli değil ve yabancı öğrenciler, tamamen başka ülkelerin vatandaşları ve etnik olarak başka ülkelerin öğrencileri Samsun 19 Mayıs Üniversitesi'nin açtığı sınava 2 Mayıs tarihine kadar başvurabilirler. Bu başvuru sonucunda da bu merkezi sınava katılabilirler. Oradan görecekler dünyanın 50 şehrinde. Dünyanın 50 şehrinde bu sınav yapılacak. Çok önemli. Dünyanın 50 şehrinde aynı saatte başlayacak ve bu sınavda belli bir puan üzerinde ortalama tutturanlar Türkiye'nin 91 üniversitesine girebilme hakkını elde edebilecekler. Bu fırsatı bence kaçırmayın ve etrafınızdaki tüm yabancı öğrencilere de yayın diyorum ben. Çok teşekkürler hocam, tekrar geldiğiniz için ayaklarınıza sağlık, ağzınıza sağlık. Sevgili seyirciler, Avrupa'da gündemin sonuna geldik bu haftada. Gelecek hafta aynı saatte yine bu ekranlarda karşınızda olacağız. Hoşça kalın. İyi hafta sonları, iyi haftalar diliyorum hepinize.